Arkadaşlar hepinize merhaba. Aheste Beste Geziyorum'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir gece lambası tanıtımı yapıyoruz. Şu an renkler renge giriyor. Bu arada yanında da asistanım var. O da ışıkları açıp kapatacak.
Merhaba.
Evet. Arkadaşlar şu an rengarenk yanıyor. Böyle bir böyle gözüküyor arkadaşlar. Bir prize takıyoruz. Direkt böyle istediğimiz rengi seçebiliyoruz. Off on kumandası var. Şöyle gördüğünüz gibi. Renkleri var orada. Böyle rengarenk var. Evet, mesela kırmızı yapalım. Böyle kırmızı. En koyuları şu anda yeşil, mavi, sonra kırmızının bir açığı, yeşilin bir açığı, mavinin bir açığı diye böyle renklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Bir sürü rengimiz var. Yapıyoruz şu an. Siz de görüyorsunuz arkadaşlar.
Sarı,
Mavi ve pembe.
mavi, pembe.
Böyle arkadaşlar.
Işığı artırabiliyoruz.
Evet. Sonra mesela off deyince bak kapandı arkadaşlar.
Kapanıyor.
On deyince açıldı.
Açılıyor. Parlak oluyor.
Bunda böyle.
Çok parlak.
Evet.
Şimdi bunu azaltıyoruz veya artırabiliyoruz.
Evet, azaltıyoruz. Bayağı artırabiliyoruz arkadaşlar. Şu an çok yanıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi.
Mesela rengarenk de var arkadaşlar.
Bu aynı rengi farklı tonlarını yapıyor.
Evet. Bu yine güneş ışığı gibi böyle. Ha aslında bir sönüp bir yanıyor arkadaşlar bu.
Hı hı. Hepsi tek kumanda üzerinde.
Evet. Ama eğer off düğmesine basıp yaparsanız olmuyor. Açık olması gerekiyor. Arkadaşlar bu en yüksek ışık.
Mesela biz kırmızıyı tercih ediyoruz.
Evet. Çünkü geceleri çok ışık olmasın diye kırmızı daha az olduğu için onu seçiyoruz.
Bazen geceleri, hı hı. Ama bazen sarı seviyoruz.
Evet.
Bu şekilde kullanabiliyoruz.
Evet.
Değişik renk seçenekleri kullanma imkanımız var. Değil mi?
Evet. Değişik renk. İstediğiniz, en sevdiğiniz renk neyse, nasıl uygun buluyorsanız onu yapabilirsiniz gece. Böyle mesela çalışma masası yanınızda varsa bile çalışma masası lambası gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama gece lambası bu arkadaşlar.
Veya renkleri nasıl karıştırıyorduk? Renkleri karıştırıp karıştır bakalım.
Arkadaşlar.
Mesela ne yapıyoruz? Biz bazen renkleri karıştırıp orada müzik çalıyoruz.
Evet.
Disco yapıyoruz.
Disco, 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 disco yaparız arkadaşlar.
Yani sadece tek renk bir gece lambası değil. Renkten renge girdiği için farklı şekillerde kullanabiliyorsunuz.
Evet. Evet arkadaşlar.
Böyle alternatif bir ürün deneyebilirsiniz. Biz ürünü beğendik, kullanıyoruz değil mi?
Evet. Her gece yakıyoruz.
Her gece yakıyoruz.
Ve renkleri hoşumuza gidiyor. Seviyoruz.
Evet.
Aldığımızda mutlu olduk.
Yani güzel bir şey, siz de alabilirsiniz.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Öneriyoruz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşçakalın.